Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarım Granny Chapter ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlarım. Ee, Granny Chapter iki için sizden en az on üç like bekledim. Siz ise on beş like göndermişsiniz arkadaşlarım. Çok teşekkür ediyorum. Ee, bu arada arkadaşlarım diğer bölümümüzde biliyorsunuz ki çocuğunu öldürdük ve bu bölümde kaçmaya çalışacağım. Eğer diğer bölümümü izlemediyseniz arkadaşlarım kanalıma girip izleyebilirsiniz. Bu sefer bir değişiklik yapıp sadece dede ile oynayacağım arkadaşlarım. Başlayalım. Zaten dedemiz biliyorsunuz ki sağır. Bu arada umarım sesim geliyordur arkadaşlarım. Hemen açılsın ve açıldı. Ve gün birden başlıyoruz arkadaşlarım. Gün bir. Biliyorsunuz ki e, arkadaşımızın kalkması yarım saat sürüyor. Ha, yarım saat gitti, bir saat. Bir saatte kalktı. Kalk kalk kalk. Tamam, kalktı. Hemen şöyle başlayacağım. <clears throat> Bu arada arkadaşlarım bir değişiklik yapıp helikopterden kaçmayı planlıyorum. Umarım yapabilirim. Aha, alamasam bana dede. Of. Ne haber? Allah! Geliyor geliyor. <laughs> Ya gördüm deme. Ya nasıl gördün? Lanet olsun dede. Bir önceki günde de böyle öldük. Alkışlıyorum kendimi yani. Alkışlıyorum. Daha bir şey demeyeceğim. Ekranda zaten alkışlama işaretleri çıktı. Alkışlayalım arkadaşlarım. Hemen kalk kalk kalk. Ha, yarım saatten fazladan kalktı. Hemen. Evet, bir günümüzü öyle boşu boşuna öldük. Burada bir şey mi vardı? Zaten hiçbir şey çıkmıyor orada. Orası ne işe yarıyorsa artık. Dırıt. Dırıt. Helikopter için bant. Evet, gidiyoruz. Dede üst katta çıkma. Tamam. Hiçbir şey çıkmadı. Enerjimiz kaldı. Evet. Dede gelme. Dede. Helikopter kılavuzu. Tahta örttü. İyi şeyler buldum. Bu arada bu eti arkadaşlarım çocuğa da verebiliyormuşuz. Onu da öğrendim. Şöyle bir giriş yapacağım. Bir dakika, şurada ne var? Bakalım. Hokus pokus, ver bana güzel bir şey. Padlock. Arkadaşlarım ama bu helikopter için lazım değil. Dede ne yaptın lan? Tam konuşuyordum dede. Ödümü kopardın. Ay.
Ay. Evet arkadaşlarım, dede bizi arkaladı. Evet arkadaşlarım, hemen ilerleyelim. Evet. Yani ben Granny ile daha iyi oynuyorum, Granny ile dede ile. Dede ile hiçbir şey yapamıyorsam ben kendime daha ne diyeyim? Ben ne adı uydurayım? Ay yine gel. I see you. Sana da I see you. Ne demekse? Ne diyor acaba? Ha, gel koş koş koş. Yaşlı başlı adamı koşturuyoruz. Evde turlatıyoruz. Evin güzelmiş. Koş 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 koş. Ben kaçar. Buraya gelme, ne olur gelme. Tamam, gelmemiş. Görmemiş beni. Arkadaşlarım ben şurayı açmaya çalışırken geldi beni arkaladı. Ayıp değil mi? İnsan bir haber verir. Aa, burada da bu ne? Ne çıktı? Şöyle ilerle ve em, Crower. Tamam, bu bize lazım. Ha, al. Ha. Bunu yapmazsam olmaz. Bunu yapmazsam olmaz. Zaten sar dediğimiz. Arkadaşlarım bu arada dedeyi öldürüp üstündeki anahtarı da almalıyım. Zil çaldı. Anlamına geldiğini bilmiyorum zilin. Bu bize lazım. Tamam. Ha, burada bu çıkmıştı. Tamam. Bu arada fotoğraf parçaları da lazım da şu door lock'u anlayamadım. Ne olduğunu. Tamam. İşte arkadaşlarım, iyi eşya lafın üstüne gelirmiş. Hatta altına. Hatta ortasına gelirmiş. Gel bakayım dede. Birazcık seni elektronikleyeyim. Şaka yapıyorsun. Şimdi şarkısını açık kesin. Dedim. Dede çıkar mısın? Bak öldürme anlaşılır. O dans mı ediyordu, bana mı öyle geldi? <laughs> Dans mı ediyorsun lan sen? Yaşlı başlı adama bak. Dans ediyordu herhal. Gördüm deme. Gördüm deme. Tam görmemiş. İyi iyi. Görmemiş. Çıkıp gir yapsam ne olur? Kızdı. Kızdın mı güldün mü lan? Deli. Deli adam. Aç orayı. Niye durdu? Ha. Şimdi kapat arkandan da bir de.
Benim ihtiyacım olanı yaptım da. Sakın çıkayım deme. Çıkayım dersen yakınlarız, yakarsın bizi. Al. Dedeye vurayım dedim mermiyi de mermi uçtu. Hem de açacağım. Hayır. Aç kapıyı. Aç kapıyı dedim sana. Ağzını <laughs> tamam tamam açma dedim tamam. Açmasan da olurdu ya, sıkıntı yoktu yani. Evet. Boşu boşuna yine öldük. Alkış. Ben ölme konusunda profesyonel oldum arkadaşlarım. Yani ben helikopteri helikopteri unutayım ya. Al bir de öldür beni. Al bir de öldür beni. Dördüncü günde ne yapayım ben? Ha, birazcık etrafı dolaşalım bari. Of. Ee, ev eski meski diye aldanmıyorlar. Ha bir de kamerası var. Bizim evde kamera yok ya. Şimdi gel bakayım anana. Kırma beni. Bir de o orada dans ediyordu galiba. Böyle ayaklarıyla şekil şukul yapmaya çalışıyordu. Ulan ula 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 ula. Şut! Ben senin gibi silahın var ya. Hayır durma. Durma, niye duruyorsun ya? Arkanda ya. Dede anlaşabiliriz ya. Ah! İn! Helal. Helalle. Aç kapıyı. Tamam. Helikopter anahtarı çıktı. Sessiz olmamız lazım. <clears throat> Yine değişik bir şey. Dede. Deme dede. Ekran gıcırdıyor. Hayır direkt. Aldım. Dede neredesin? Dede. Neredesin kız? Gel bakayım buraya. Tamam böyle gelmene gerek yok. Şut! Oh. Oh be sonunda. Geber. Gıcık. Gıcık dede. Sonunda bir anahtar için verdiğim mücadelelere bakın arkadaşlarım. Yani siz olsanız bir anahtar için bu kadar mücadele verir miydiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Açalım. Şimdi bana ne vereceksin? Ne çıkacak? Ha, dur handal. He. Dur handal bana lazım değil.
Evet arkadaşlarım, şu an üst kata çıktık. Şimdi şunu yapmak çok istiyorum. Size de göstereceğim hemen şöyle. Ekran gıcırdı mı ekran ya? Bak hala gıcır diyorsun. Şu şeyi alacağım arkadaşlarım. Ve bakın ne yapacağım. Ama bunun için silah da lazım. Ya o. Lan merdivenden çıkmayı da bilmiyor arkadaşlarım. Arkadaşlarım oyun çıldırmış. Evet şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Çocuğa yem olacağım. Çocuğum, evladım. Nasılsın? Ha çocuk da buga girmiş. Ha bravo yani. Ha bunu da öleyim. Kap beni. Alkış. Bravo. Bravo yani. Daha bir şey demeyeceğim. Kaçıncı en son güne geldik. Ha son günde de sen öldür dedi. Bitsin artık bir işkencem. Kaçamadım zaten. Hadi. Do. Ha senin de kalkman yarım saat. Ben senin yerinde olsam yarım saatte geberip giderdim. Hadi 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 go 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 go. Evet. Bu arada doğduğumuz yer lan mıydı? Nereden mi kalkacağım? Nereden kalkacağım dedi. İlerlemesi bozuldu. Ay! Tamam. Öldürecektin de korkutmana gerek yoktu. Ailedim ya. Ne öldürecek yani? Granny! O Granny mi? Sen neredeydin lan? Ya ama haksızlık ya. Granny niye geliyor? Lanet olsun. Ha vur. Oo, ekran kapanıyordu. Dırrrr. Elektriklendik. Hmm. Arkadan da bir gülüş. Alkışlarım Granny seni. Evet. Evet arkadaşlarım, bir tane Granny Chapter iki'nin da sonuna geliyoruz. Umarım beğenmiştirsiniz. Like atmayı, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve zili çalmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlarım. Hoşçakalın. Bay bay.